Merhabalar. Hem soruları cevaplayalım hem de kendimize güzel işlemler yaptıralım diye bugün Exilis uygulamasını size kısaca anlatacağım. Exilis, fokuslu ultrasonla radyofrekansı birleştiren özel bir teknolojidir. Soğutma tekniği de vardır. Yani lipoliz özelliği de vardır. Exilis BTL, ameliyatsız estetik, ameliyatsız yüz germe, ameliyatsız gıdı germe, ameliyatsız vücut sıkılaşma gibi isimlerle de anılıyor. Exilis'in amacı ne? Enerjiyi alta gönderiyor Exilis. En iyi tarafı o. 40-42 derecelere kadar çıkıyor. Hiçbir acı yok, ağrı yok, sızı yok. Hatta masaj gibi tam tersine güzel bir uygulama. Exilis'teki amacımız ince çizgileri gidermek, nazolabiyalleri açmak, cildin ovalini belirginleştirmek, göz çevresi çizgilerini açmak, yüzümüzü gerginleştirmek ve tabii ki fokuslu ultrason ve radyofrekans bir arada olduğu için kolajeni tetikliyor. Kolajenimizi canlandırdığı için Exilis işlemini yaptırdıktan 2-3 seans sonra cildinize çok güzel bir canlanma ve ciltte parlama, beyazlama oluyor. Aslında işlem bir sürü şeyi aynı anda yapabiliyor. Hem kırışıklık gidiyor, hem lifting yapıyorsunuz, hem canlanıyor, hücre yenilemesi yapıyor. Çok çok başarılı bir işlem. Exilis'in gelen soruları birazdan cevaplayacağım. Bir de söylemek istediğim, bu Exilis uygulamasından sonra hemen günlük işlerinize devam edebiliyorsunuz. En güzel taraflarından biri de o. Ağrı yok, sızı yok zaten. Sonra işlem bittikten sonra da hemen sosyal hayatınıza, günlük hayatınıza, işinize hemen dönebiliyorsunuz.